Herkese günaydınlar arkadaşlar. Köyümüzden selamlarımı gönderiyorum herkese. Şimdi bahçeye gidiyorum. Akşam su takmıştım. Bir tane eski suyumuz vardı bizim, onu hoca yaptı. Bu suyu taktım, bakalım ne olmuş. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? İyisiniz inşallah. Allah'ım evinizden bereketi, huzuru, sağlığı eksik etmesin. Cümlemiz, cümlenizin, cümlenize sağlık, sıhhatler versin inşallah Mevlam. Böyle şöyle bakayım ben bakalım. Abo. Aa, akşam azıcık akıyordu. Ne olmuş orası? Aa, su, su iyiden akmaya başlamış. Aşağıdan da çıkmış bu. Allah Allah. Nasıl olmuş böyle? Aa, ay nasıl akıyor bu? Hiç de aşağıdan, ay Allah'ım, ta şu aşağısı ıslanmış, benim burası ıslanmamış. Şuraya bak. La ilahe illallah. Aşağıdan altından yol yapmış bu. Eyvah eyvah. Boşuna akmış desene. Nasıl da akıyor, şuna bak. Aa, aa. Biz de zan ben de zannettim şöyle az yayılır zannetmişim. Bu aşağıdan doğru geçmiş gitmiş. Hiç de yayılmamış. Nasıl bu minicik akıyordu böyle bu. Azıcık bir şey akıyordu. Sonradan havası gitti demek ki. Bol bol akmaya başlamış. Akşam şuraları şöyle az bir şey sulamıştım. Dedim bu az az akıyor. Az az şöyle damla damla sanki incecik böyle. Kalem kadar bile yoktu. Ne olmuş böyle burada? Bu bir şey değil, bak yola akmış hep. Allah Allah.
Hiç üstünden yayılmamış. Altından yol bulmuş. Gitmiş yola akmış. Bunu döner vardı bizim eski şöyle dönerimiz vardı. Onu ben bakayım da onu bir bari takayım da böyle olmaz. Ben şöyle biber dedim ıslanır. Hiç biber ıslanmamış. Altından yol bulmuş bu. Şöyle şurası az bir şey ıslanmış. Böyle. Ama yol ıslanmış. Aşağıya gitmiş bu su. Şöyle hem de nasıl gürül gürül akmış. Benim dediğim gibi olmamış. Ben bakayım dönere de. Şöyle döner takayım. Eyvah eyvah. Birden suyu öyle görünce ne diyeceğimi şaşırdım yine. Aşağıdan doğru çıkmış su. Değerli takipçilerim, kıymetli arkadaşlarım. Herkese günaydınlar. Beyhanın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım cümlenize iyilik, sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk versin. Ailenize huzur da olsun. Bolluk, bereketlik versin inşallah. Sabah akşamdan takmıştım ben bunu. Çok az geliyordu bu su. Dedim sabah bir bakayım. Baktım yolun altından çıkmış. Gece yatınca demek ki şey olmuş. Akşam gece. Biraz da soğuyunca hava, havası, hortumların havası da çıkmış. Su çoğalmış. Şaşırdım. Güzel olmuş da işte yola doğru gitti. Yola zarar verdi mi? Islandı yol iyice. Ham yol, bir de oraya malzeme dökerler mi dökmezler mi? Bu arada malzeme dökülüyor köylere.
Kamyonlar batar oraya doğru. Şimdi yayılma böyle olursa öyle akmaz. Bu bir, bir yerden doğru hortumun ucu devamlı akmış bir yere. Ama aşağıda da yayılmış. Şöyle buraya da bir malzeme döktüreceğiz biz de. Biraz ince malzeme. Onun için şuraya yaydıracağız. Buraya döktürdük ama çok şey, kocaman kocaman taşlar geldi bize nasip. Bunları ne yapacağız bilmem. Bunları da buradan rica minnet aldırmamız lazım. İnşallah alıverirler. Şuna bakın, şunu nasıl kaldırırsın? Koskocaman. Hep de böyle. Nasibimize bu düşmüş bizim. Koca koca taşlar. Şimdi buraya biraz incesini dökecekler inşallah. Biraz da taşları alıverecekler. Böyle yolumuzu yaptıralım dedik. Demir alacağız. Demiri döktürecek yer yok. Buraya doğru döktürecektik aslında demiri. Demir döktüreceğimiz yere taş doldu. O boşluk yere de toprağın üzerine de biraz ince malzeme döktüreceğiz. Demirler yerin toprağa değmesin diye. Böyle. Bizim yol başladı gene. Geceleri biraz sakinliyor. Sabah olunca hurra! Aşağı giden, yukarı giden bayağı bir işlek yani. Bu zamana kadar yağmur yağdı, yağdı, yağdı. Birkaç gün, bir hafta oldu işte. Bir de çok sıcak var. Yakıcı, kavurucu sıcak. Ağaçlar bile yaprakları sanki de bir aydan beri kuraklarmış gibi sarardı gibi bir tuhaf oldu. Sıcak hava yaktı herhalde yaprakları. Ben de dedim akşam su azıcık geliyor, şöyle bahçeye salayım. Yavaş yavaş ıslanır. O da mübarek. Gece çoğalmış.
Burası da güzel de biraz gölge hem de sulanacak, kuru. Burayı da sularım artık. O bizim eski suyumuzdu. Onu hortumu döşemiş hoca yapmış ve getirmiş eve kadar ama böyle oldu. İyi oldu gene de. Kontrollü bir şekilde yaparız artık sulamayı. Yağmur gibi güzel oluyor bu. Suyun böyle olacağını bilseydim onu takardım ben. O zaman öyle aşağıya akmazdı. Hala bile akıyor sanki. Oraya akıyormuş gibi değiştirdim halbuki yerini. Yola doğru su gidiyor. Burası da bizim tünel gibi oldu. Zor geçiyoruz buradan. Çocuklar gelince buraları kafalarını vurarlar ama Allah iyi yapsın. Bu çiçeğim de açmaya başlamış. Çok güzel açıyor bu. Hepsi, hepsi de şey olmuş böyle. Açacak şöyle tomurcuklar. Her yerde tomurcuğu var. Şöyle minik gül gibi açıyor bu katmer katmer. Bu da güzel. Bayağı bir güzelleşti bu. Hep şu yapraklar sonradan çıktı. Bu sene çıktı bunlar. Bu erikte de geçen sene nasıl şemsiye gibi vardı mübarek. Dalları hep aşağı sarkmıştı. Bu sene hiçbir yok.